Moskova'ya geldik. Şehir içindeyiz. Bir yirmi yirmi beş dakikaya falan da Leningrad tren istasyonuna varırız. Şöyle buradan göstereyim, daha iyi gözükür belki. Moskova'dayız. Hava yedi derece gösteriyor ama nereyi görsem karlı yerler full. Şimdi ineceğiz. Geldik Moskova Leningrad tren istasyonuna. Leningradski Vokzal. Şu an dışarısı soğuk mu onu merak ediyorum. Hmm, çok güzel hava. Bu taraftan mı gidiyorduk? Şimdi buradan çıkacağız, metroya gideceğiz. Metrodan havalimanına gideceğiz. Buraları hatırladınız değil mi? Şimdi buradan çıkacağız. Tam arkamızda kalacak. Metro istasyonu falan da. Hatta döner yemiştik burada. İki kere. Şu arkadaki dükkanlarda. Şimdi gösteririm. Oo, dışarısı soğuk. beş derece yazıyor ama şu an bir dışarısı soğuk. Bakın hatta ilk başta şu köprünün altındaki yere gitmiştik tren bileti almaya. Sonra orası değil burası demişti. Buraya gelmiştik. Metro burada. Burada da mı? Aynen şurada yemiştim. Bir kere burada yedik döner. Bir kere de şu karşıda yemiştik. Bu arada gelirseniz buraya burada yiyin. O karşıdaki kötüydü. Oradan iki kere yedim hatta. Bir kere de bir kere daha yedim pardon. Üç kere yedik. İki kere orada yedik. Farklı dükkanlarda, bir kere burada yedik. En güzel burada bakın, fresh shawarma yazan yer. Yine bu ses ve Moskova metrosu. Şimdi Moskova'da metrolarda, Petersburg'da da aynısı gerçi. Böyle kontrole giriyorsunuz. Asla. Şimdi bu video size şey olacak. Leningrad tren garından havalimanına nasıl gidersiniz veya Moskova'dan şehir merkezinden havalimanına nasıl gidilir metro ile. En ucuz yöntem altmış beş ruble ile havalimanına nasıl gidilir? Şimdi beş numarayla, tabi buradan bu Leningrad tren istasyonundan beş numarayla Kievskaya'ya gideceğiz. Yani ben size şöyle anlatayım. Havalimanına giden en son metro sekiz A. Yani bulunduğunuz yerden sekiz A'lı sekiz A numaralı metroya çık- çıkmanız lazım. sekiz A'ya çıktıktan sonra zaten sekiz A sekiz A şeye gidiyor işte. Havalimanına gidiyor. Şimdi mesela benim bulunduğum yerden ilk beş, daha sonra yanlış hatırlamıyorsam bir numaralı metroya bineceğim. Sonra sekiz A'yı sekiz A hattına çıkacağım. sekiz A hattından da e, Vnukovo Havalimanı'na gideceğim. Bu şekilde. Bakın kesin söyledim ama daha önce bakın her herkes sağda. E, eğer buradan akıp gitmek isteyen varsa soldan gidiyor. Kural bu. Herkes sağda duruyor Moskova'da, Rusya'da. Moskova'nın metrosu gerçekten daha güzel ya. Hem daha çok hem daha içi daha iyi hissettiriyor niyeyse. Baksanıza.
Осторожно, двери закрываются. Следующая станция – проспект Мира.
Bakın bu e, gelen metrolar da çok karışık yani kimisinde ekran bile olmuyor. E, çok kötü oluyor, eski püskü oluyor. Kimisinde de böyle mesela ekran var. Gördüğünüz gibi içerisinin havalandırması falan da çok iyi. Ondan sonra bakın buralarda U S B girişleri vesaire de var. Bu mesela yeni. Bunu biz oynatabiliyoruz mu? Aynen, bakın biz şu an beş numaradayız. beş mesela kahverengi. Bakın düştü, neyse düşerse düşsün. Biz şimdi neredeyiz moruk? Biz şu an yanlış bilmiyorsam şuradayız. Ee, şu an biz mesela Kievskaya durağına gideceğiz. Niye Kievskaya durağına gideceğiz? Çünkü e, bu üç numaralı mavi olana bineceğiz. Bu üç numaralı koyu mavi olana binmemiz gerek. Bu üç numaralıdan da bineceğiz. Bu Kievskaya durağından kahverengi bizi bırakacak. Kievskaya durağından mavi hatta geçeceğiz. Mavi hattan da bu durakta ineceğiz. Neymiş bu durağın adı? Pakalannaya. Pakalannaya durağına gideceğiz. Yani şurası. Pakalannaya durağından da sekiz A, yani bu sarı olan hatta. Pakalannaya durağından da gördüğünüz gibi, oy düşüyordum az da. Nerede? Şuradan. Böyle bunun burada böyle gittiğine bakmayın. Bu yani düzgün dursun diye böyle yapmışlar. Asıl Moskova haritasında bu işte sağa gidiyor, sola gidiyor falan. Bunlar böyle yani şu böyle çok düzgün olduklarına bakmayın. Neyse, bunun da son durağı gördüğünüz gibi Aeroport Vnukovo, yani Vnukovo Havalimanı. Bu şekilde Moskova metro hattı böyle yani. Gördüğünüz gibi şehrin her yerini kaplıyor. Bilmem anlatabildim mi? Ve mesela mesela şuradan bindiniz. Moskova'nın bir ucuyla bir ucuna ben baktım.
Станция Новослободская. Переход на станцию Менделеевская.
Yanlış hatırlamıyorsam arabayla falan iki saat mi, bir, bir buçuk saat mi ne sürüyor yani, bayağı büyük bir şehir. Yani mesela buradan bindiniz ya, aktarma yapa yapa şehrin bu ucuna, gerçi altı numara tek seferde gidiyormuş da yani ne bileyim mesela çok alakasız bir yerden alakasız bir yere mesela dört aktarma mı beş aktarma mı yapacaksınız? O metro hattından yani o alt taraftan çıkmadığınız sürece, şehre çıkmadığınız sürece buranın hepsini altmış beş rubleyle gezebiliyorsunuz.
Осторожно, двери закрываются. Следующая станция Белорусская. Будьте вежливы, уступайте места инвалидам, пожилым беременным женщинам.
Yani ikinci aktarma parası, aktarma parası hiçbir şey. Bakın mesela şu da başka bir havalimanına gidiyormuş.
Будьте осторожны, выходя из вагона.
Zhukovski. Zhukovski havalimanına gidiyormuş mesela. Bu hattın adı neymiş? on beş mesela. Bu şekilde mesela sekiz A nereden geliyor? İşte burada bir yok olmuş. Aynen mesela sekiz A. Ha bu sekiz. Bu sekiz A gibi. Bunların hepsinin bir anlamı vardır kesin. Bu şekilde. Mesela buradan bindin mi abi? Burada mı ineceksin? Buradan işte ne bileyim şuraya geldin. Yok şuradan yeşile aktardın. Yeşilden ne bileyim gittin sarıya aktardın. Sarıdan bindin yeş e, geri şu yeşile bindin. Ya da yeşile binme bir daha. Bir kere bindin zaten. Sonra ne bileyim turuncuya bindin. Hop turuncudan geldin. Burada indin. Abi aynı para. altmış beş rubleyi burada ödedin. Burada Moskova'nın öbür ucuna bir buçuk saat mesafeye mi geldin? Yine altmış beş ruble.
Ondan sonra metroların gelme süresinden de bahsedeyim. Yüzde benim gördüğüm kadarıyla otuz beşi bir dakika. Ee, yine bir yüzde otuz beşi otuz saniye, kırk beş saniye. Geriye yüzde otuz falan kalıyor. O yüzde otuz da bir buçuk dakikada bir geliyor. Yani sürekli durakta duruyorsunuz ya. Genelde yüzde yani çoğu bir dakika oluyor. Bir dakikada bir geliyor metro. Gidiyor ya diğeri. Bir dakikada bir geliyor. Bu yüzden zaten kapıları çok sert. Yani belli bir saniyesi var benim anladığım kadarıyla. otuz saniye sanırım. Kapı açıldıktan otuz saniye sonra şak kapanıyor. Yok önünde biri var mı? Yok mu? Şak kapanıyor. Çünkü niye? Arkadan metro geliyor. Duramaz. Aman Allah, metroya mı çıktık, saraya mı çıktık be? Şuraya bak. Şimdi buradan bineceğiz. Ee, Park Pobedi'de yani hemen bir sonraki durakta ineceğiz. Oradan da sekiz A'ya geçeceğiz. Bakın gösteriyor. Şu resimlere bakın ya. Çok hoş. Öf, burası leş gibi kokuyor. Burası şu an sinek ilacı gibi kokuyor. Ara sıra şuradan gözüküyor şey, böyle M T Free bu internet var diyor da aha burada da var. Ama ben bu interneti her yerde denedim. Yani dedim ki hani bu belki bu metroda çalışmıyordur falan. Bir sürü metroda denedim, hiçbirinde çalışmıyor. Haberiniz olsun. Buradan diyor ki sekiz A diyor, ne tarafta diyor. Ee, hemen bura mı? Aynen, bakın hemen karşıya geçtiğimizde bu karşıdaki havalimanına gidiyormuş. İnşallah oturacak bir yer buluruz. Ha, burası iyi gibi. İlk defa bu kadar uzun süre Moskova metrosunda bin oturacağım. Şuraya çökelim. Geldik Vnukovo Oy. Havalimanına şehir merkezinden altmış beş ruble ile geldik. Bu videoda böyle olsun. YouTube'da yok ona göre. Şimdi ne taraftan çıkacağız? Bakın burası bu arada çok güzel. Aeroport sanırım bu tarafta. Ne diyor? Aynen buradan çıkalım biz. Şimdi dışarı çıkıp e, bir markete gidip yiyecek alasım var. Çantadaki yiyecekleri yiyem- yemek istemiyorum <laughs> şimdi. Evde deneriz diye. Bir dışarı markete gideyim ya ben. Bakın abi gelin Vnukovo Havalimanı'na. Ben şimdi size nereden geleceğinizi de göstereceğim. Buradan gösterdiğim gibi bakın alın biletinizi. Buradan dümdüz devam edin, metroya inin. Şimdi nereden geleceğinizi de göstereceğim. Keşke biz de ilk gün öyle yapsaydık da beş yüz rubleyi vermeseydik. Bak ne taraftanmış. Aynen bakın buradan girecektik. Biz ne yaptık? O ileriden sağdan. Hatta dur. Burası olması lazım. Yok burası değil işte. Şimdi ileride sağda, ben şimdi dışarı çıkacağım için gösteremeyeceğim. İleride sağdaki yerden gittik. Tren istasyonundan ne yaptık? beş yüz rubleye bayıldık. Ama şimdi size gösterdim. Siz öyle yaparsınız. Boşuna O neydi hatta o trenin adı da vardı. Şimdi yazarım buraya, o treni kullanmayın, altmış beş ruble verin. sekiz ayla şehir merkezine gidin abi. Ben şimdi bu arada havalimanı terste kaldı. Yani o tam tersi yöne gitmem gerekiyordu. Şimdi ben markete gideceğim için dışarı çıkıyorum. Bu arada ilk gün hatırlıyor musunuz? Polis bir tane adamı dövüyordu burada. Gecenin saat kaçında gelmiştik? beşiydi. Buradan dışarı çıktığımızda dışarıda, şimdi göstereceğim orayı. Ulan ilk geldiğim gün yerler karlıydı. Bir kere karın yağdığını görmedim. Şimdi on gün geçti. Yerler yine karlı anasını satayım. Aha bakın tam şurada. Ben tam böyle geldim. Kamerayı kapattım. Polis şurada bildiğin adamı şöyle vura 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 şuraya kadar falan itti. Elinde coplan.